Merhaba, hoş geldiniz. Bugün beş Eylül. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var, birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. bin yedi yüz yetmiş dörtte Philadelphia'da toplanan Kıta Kongresi, Amerikan kolonilerinin İngiltere'ye karşı ortak bir tavır geliştirmesi açısından kritik bir dönüm noktasıydı. Vergilendirme, ticari kısıtlamalar ve temsil hak sorunları uzun süredir koloniler ile İngiliz yönetimi arasında gerginlik yaratıyordu. Bu kongrede delegeler, birleşik bir direniş planı oluşturarak koloniler arasında dayanışmayı artırmayı hedeflediler. Alınan kararlar, doğrudan bağımsızlık ilanı olmasa da, ilerleyen süreçte Amerikan devriminin temel taşlarını döşedi. Özellikle ticari boykot kararları ve hakların yazılı hale getirilmesi, halk arasında büyük bir destek buldu. Kongrenin yapısı farklı eyaletlerin çıkarlarını ortak bir zeminde buluşturma çabasının erken örneğiydi. Philadelphia'da başlayan bu siyasi birlik arayışı, Amerika'nın bağımsızlık yolculuğunun en önemli başlangıç adımlarından biri olarak tarihe geçti. New York'ta bin sekiz yüz seksen iki yılında düzenlenen ilk işçi bayramı, emekçilerin haklarını görünür kılma açısından büyük bir simge haline geldi. Binlerce işçinin katıldığı yürüyüş, sadece çalışma koşullarının iyileştirilmesi taleplerini dile getirmekle kalmadı, aynı zamanda işçi sınıfının örgütlü gücünü sergiledi. O dönemde sanayi devrimiyle birlikte çalışma saatleri oldukça uzun, iş güvenliği neredeyse yok denecek kadar azdı. İşçiler insanca bir yaşam için sekiz saatlik iş günü, adil ücret ve güvenli koşullar talep ediyorlardı. Bu kutlama kısa sürede başka eyaletlere de yayıldı ve ilerleyen yıllarda A B D genelinde resmi tatil haline geldi. Zamanla dünya çapında yankı uyandıran İşçi Bayramı, emeğin onurunu kutlamanın ötesinde sosyal adalet mücadelesinin evrensel sembollerinden biri haline geldi. İlk kutlamanın New York'taki coşkusu sonraki kuşaklara ilham verdi. Dünya Savaşı'nın en kritik çatışmalarından biri olan Marne Nehri Muharebesi, beş Eylül bin dokuz yüz on dörtte başladı. Almanya, Schlieffen Planı kapsamında Fransa'yı hızlıca işgal etmeyi amaçlıyordu. Paris'e kadar ilerleyen Alman ordusu büyük bir üstünlük sağlamıştı. Ancak Fransız ve İngiliz birlikleri Marne Nehri çevresinde karşı saldırıya geçerek Alman ilerleyişini durdurdu.
Bu muharebe, savaşın kısa sürede biteceği yönündeki beklentileri tamamen sona erdirdi. Batı cephesinde başlayan siper savaşları, milyonlarca askerin hayatını kaybetmesine yol açacak uzun ve kanlı bir sürecin habercisi oldu. Marne Muharebesi, askeri stratejilerin değişmesine neden olduğu gibi müttefikler arasında dayanışmayı da güçlendirdi. Özellikle Fransız halkı için bu zafer, ulusal direncin sembolü haline geldi. Birkaç gün süren çatışmalar sonucunda Alman ordusu geri çekilmek zorunda kaldı ve savaşın gidişatı uzun süreli bir yıpratma mücadelesine dönüştü. Bolşevik lider Lenin'e yönelik suikast girişiminden sonra Sovyetler Birliği'nde beş Eylül bin dokuz yüz on sekizde Kızıl Terör dönemi başlatıldı. Bu süreç, devrimin güvenliğini sağlama amacıyla olağanüstü önlemlerin alındığı fakat aynı zamanda ciddi baskıların ve infazların yaşandığı bir dönem olarak tarihe geçti. Çeka adlı gizli polis örgütü, karşı devrimci olarak görülen binlerce kişiyi tutukladı. Bazılarını sorgusuz sualsiz idam etti. İç savaşın kaotik ortamında Bolşevikler, otoritelerini korumak için bu yöntemi gerekli görseler de uygulamalar geniş kitlelerde korku yarattı. Kızıl Terör sadece siyasi muhalifleri değil, ekonomik düzeni tehdit eden unsurları da hedef aldı. Çarlık yanlıları, sosyalist rakipler ve sıradan halk arasında birçok kişi bu baskıların mağduru oldu. Bu dönem, Sovyet tarihinin en tartışmalı sayfalarından biri olarak değerlendirilir. Devrimi koruma bahanesiyle özgürlüklerin askıya alınması, sonraki yıllardaki otoriter rejimin temelini hazırladı. Lakota Sioux halkının ünlü lideri Crazy Horse, beş Eylül bin sekiz yüz yetmiş yedide A B D ordusuna teslim oldu. Onun teslim oluşu, yerli halkların uzun süren direnişinin kırılma anlarından biriydi. Crazy Horse, özellikle Little Bighorn Muharebesi'ndeki zaferiyle tanınmıştı. Burada General Custer'ın ordusunu ağır bir yenilgiye uğratmıştı. Ancak zamanla yiyecek sıkıntısı, kış şartlarının zorluğu ve A B D ordusunun sürekli baskısı kabilesini zor durumda bıraktı. Crazy Horse, halkının daha fazla acı çekmesini önlemek için teslim olmayı seçti. Ne var ki teslimiyeti kısa süre sonra trajediye dönüştü. Aynı yıl içerisinde bir karışıklık sırasında öldürüldü. Onun hikayesi, Amerikan yerli halklarının bağımsızlık mücadelesinin sembolü oldu. Bugün bile Crazy Horse cesareti, liderliği ve halkına bağlılığıyla hatırlanır. Teslim oluşu, Amerikan yerlilerinin kültürel ve siyasi bağımsızlıklarının giderek ellerinden alınmasının acı bir göstergesiydi.
Türkiye'de çok partili hayata geçişin ilk adımı beş Eylül bin dokuz yüz kırk beşte kurulan Milli Kalkınma Partisi ile atıldı. Savaş sonrası dönemde tek parti yönetiminin demokratik açılımlara yönelmesi toplumda yeni bir siyasi iklim yarattı. Nuri Demirağ'ın öncülüğünde kurulan parti, özellikle liberal ekonomik politikaları ve kalkınma hedefleriyle dikkat çekti. Milli Kalkınma Partisi, sanayileşmeyi hızlandırmayı, girişimciliği teşvik etmeyi ve devletin ekonomideki ağırlığını azaltmayı savunuyordu. Ancak yeterli teşkilatlanma, mali kaynak ve toplumsal taban bulmakta zorlandı. Yine de bu girişim, Türkiye'nin demokrasi yolculuğunda çok önemli bir semboldü. Parti kısa ömürlü olsa da sonrasında kurulan Demokrat Parti ve diğer muhalif hareketlere ilham verdi. Bu kuruluş, halkın farklı siyasi seslere açık olduğunu gösterdi ve siyasi hayatın tek boyutlu olmaktan çıkmasına katkı sundu. Dolayısıyla Milli Kalkınma Partisi'nin varlığı, Türk demokrasi tarihinin ilk cesur adımı olarak kabul edilir. Darphaneler, devletlerin ekonomik bağımsızlığının ve mali gücünün simgelerinden biridir. Ulusal Darphane Günü, bu kurumların tarih boyunca oynadığı kritik rolü hatırlatır. Para basımı sadece ekonomik bir işlem değil, aynı zamanda ulusal kimliğin, siyasi bağımsızlığın ve güvenliğin bir göstergesidir. Darphanelerde üretilen paraların üzerindeki simgeler, liderler ya da kültürel motifler, halkın ortak değerlerini temsil eder. Bugün, toplumların ekonomik sistemlerini kurarken, darphanelerin ne kadar önemli olduğuna dikkat çekmek için kutlanır. Aynı zamanda modern teknolojiyle üretilen güvenlikli banknot ve madeni paraların sahteciliğe karşı verdiği mücadeleyi de hatırlatır. Tarih boyunca imparatorluklardan modern devletlere kadar birçok hükümdar, gücünü pekiştirmek için kendi paralarını bastırmıştır. Ulusal Darphane Günü, geçmişten bugüne ekonomik düzenin bel kemiğini oluşturan bu kurumlara saygı duruşu niteliği taşır. Pizza, dünyanın en sevilen yemeklerinden biri olarak farklı kültürlerde çeşitlilik kazanmıştır. Ulusal Peynir Pizza Günü ise özellikle peynirin bu yemekteki eşsiz rolünü kutlamak için ortaya çıkmıştır. İtalyan mutfağından doğup küreselleşen pizza, peynir sayesinde hem lezzet hem de dokusal bütünlük kazanır. Mozzarella başta olmak üzere birçok peynir türü pizzanın tadını zenginleştirir. Bu özel gün sadece bir yemek kutlaması değil, aynı zamanda gastronomik yaratıcılığın da simgesidir. İnsanlar farklı peynir çeşitleriyle kendi pizzalarını deneyerek mutfak kültürünü çeşitlendirir. Ayrıca restoranlar bugünü özel menülerle karşılar.
Peynir pizza, basit malzemelerle hazırlansa da dünyanın dört bir yanında milyonlarca insanın günlük hayatının parçası olmuştur. Ulusal Peynir Pizza Günü, yemek kültürünün evrensel birleştirici gücünü vurgulayan eğlenceli bir kutlama olarak öne çıkar. Samosa, kökeni Güney Asya mutfağına dayanan ve bugün dünyanın pek çok yerinde severek tüketilen bir yiyecektir. İnce açılmış hamurun içine baharatlı patates, bezelye, mercimek veya et konularak üçgen şeklinde katlanır ve kızartılır. Dünya Samosa Günü, bu eşsiz atıştırmalığın kültürel yolculuğunu hatırlatır. Hindistan'dan Orta Doğu'ya, oradan Afrika ve Avrupa mutfaklarına kadar uzanan samosa, göçlerin ve kültürel etkileşimlerin canlı bir örneğidir. Baharatların yoğun aroması ve çıtır dokusuyla samosa sadece bir yiyecek değil, aynı zamanda farklı toplumların bir araya geldiğinde yarattığı ortak tatların sembolüdür. Bugün sokak yemeklerinin değerini vurgularken aynı zamanda mutfak kültürünün insanları nasıl yakınlaştırdığını da gösterir. Modern zamanlarda samosa vegan ve sağlıklı alternatiflerle yeniden yorumlansa da geleneksel hali hala popülerdir. Dünya Samosa Günü yiyeceklerin sadece karın doyurmadığını, aynı zamanda kültürel bir kimlik taşıdığını hatırlatır. Chianti, İtalya'nın Toskana bölgesinde üretilen ve köklü bir geçmişe sahip olan ünlü bir kırmızı şaraptır. Ulusal Chianti Günü, bu içkinin hem kültürel hem de gastronomik değerini kutlamak için belirlenmiştir. Chianti şarabı yüzyıllar boyunca İtalyan sofralarının vazgeçilmez parçası olmuş, bölgenin iklimi ve toprak yapısıyla özdeşleşmiştir. Sangiovese üzümünden üretilen bu şarap, dengeli asiditesi ve meyvemsi notalarıyla bilinir. Tarih boyunca Chianti sadece bir içecek değil, aynı zamanda İtalyan yaşam tarzının ve sanatının bir sembolü olmuştur. Floransa ve Siena arasında yayılan bağlarda başlayan bu gelenek, bugün tüm dünyaya ihraç edilen bir marka değeri taşır. Ulusal Chianti Günü'nde şarap tadımları, bağ gezileri ve kültürel etkinlikler düzenlenir. Bu kutlama sadece şarap üretiminin değil, aynı zamanda tarımın, zanaatkarlığın ve toplumsal birlikteliğin önemini de ortaya koyar. Chianti, İtalyan kimliğinin ayrılmaz bir parçası olarak yaşamaya devam eder. İşte beş Eylül böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?